Mavi Marmara'dan ve ondan öncesindeki olaylardan dolayı oluşan bir paket var. O paketi daha da e, çözümü zor haline getirmek yerine acaba çıkış yolları bulunabilir mi diye dikkatimizi o yöne çevirmemiz lazım. Bunları da sağlarsak öyle zannediyorum her iki milletin de hayır duasını alacağız. Biz bir an önce o noktaya gelinmesini temenni ediyoruz ve o sorunlar çözümlenmesi gerektiği zaman çok sayıda açık ve faaliyette olan iletişim kanallarına ihtiyaç var. Şu anda İsrailli dostlarımızla şu anda bu salonda bulunduğumuz gibi, bundan önce de toplantı yaptığımız yerde yaptığımız gibi iletişim kanalları, buna benzer başka iletişim kanalları var. O iletişim kanalları da o güne, o güne geldiğimiz zaman işte kullanılabilecek, hazır, işleyen birer iletişim kanalı olacaktır. Biz bu girişimimize, girişimimizi bu şekilde değerlendiriyoruz.
İnşallah. Marmara olayının e, düzeleceğine dair biz İsrail'den bir işaret aldık. Yani bu olayın e, iyi neticeleneceğine dair bir işaret geldi. Yani bu konu bugünlerde yatışır. Bugünlerde bu düzelecek. Gönlünüz son derece rahat olsun. Türkiye'nin arasında, İsrail'in arasında olaylar hepsi yatışacak, hepsi rahatlayacak. Bunların hepsi geçici. Yani çok kısa süre sonra bunların hepsi dağılacaktır. Türkiye ile İsrail bölgeyi hem daha dindarlaştıracaklar, hem daha müreffeh hale getirecek, hem demokrasinin, hem insan haklarının, sevecenliğin, sevginin, muhabbetin yayılması için gayret edecekler. Bölgeyi Avrupa'dan daha güzel hale getireceğiz inşallah. Ne savaş olacak, ne kargaşa olacak. Bunu bu kadar uzatacak, bunu bu kadar gurur meselesi yapacak ne var? Yani öz bir nezakettir. Kaç defa tekrar ettik özür dileyin diye. Ee, yani uzun ısrarlardan sonra yeni kabul ettiler daha. Aylardan beri uğraşıyoruz. Şimdi önümüzdeki günlerde buraya gelecekler. Ee, İsrail parlamentosundan milletvekilleri gelecek. Ee, Dışişleri Bakanlığı'ndan bazı kişiler gelecek. Onlarla programda da burada da konuşacağız.
İnşallah.
Aylardan beri de bunu halletmek için, bu meseleyi halletmek için uğraşıyoruz. Görüşüyoruz. Yani sanki onur kırıcı bir şeymiş gibi ya. Özür dilemek ne kadar güzel bir şey. Yolda birisine çarpıyoruz, özür diliyoruz. Bir şey oluyor, özür diliyoruz. Değil mi? Yani niçin özür dilenmesin? Delikanlı genç çocuğun suratına dört tane kurşun geldi, üç dört tane. Ve şehit oldu. Şimdi bu olay Olunca bir İsrail vatandaşı nasıl değerlendirir bunu? Yani bir İsrailli, dindar bir insan. Şimdi onun ailesi var o çocuğun. Gencecik delikanlı çocuk, suratına kurşun gelmiş. Üç tane kurşun. Suratını parçalamış ve şehit olmuş. Ailesi iyi oldu mu diyecek yani. Haşa. Ne diyecek? Rahatsız olduk diyecekler. Değil mi? Bizi çok rencide etti bu durum diyecekler. Ve özür dileriz diyecekler. Normali de budur.
Tabii.
Yani bunu aylardan beri bu şekilde sürüncemede tutmak çok yanlış. Ama nihayet kabul etmişler gördüğüm kadarıyla. Yine önümüzdeki günlerde de görüşeceğiz. Net olarak kabul edeceklerini biliyoruz inşallah. Yani açıkça alenen kabul edecekler inşallah. Özür dileyecekler yani inşallah.
İnşallah.
Evet. İsrail'den şaşırtan Türkiye açıklaması. Daha dün döndü misafirlerimiz. Açıklamayı hemen yaptılar. Bak ne diyorlar. Tel Aviv'in Türkiye'ye ilişkilere büyük önem verdiğini belirten Oron, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Türkiye ile ilgili ilişkilerin yarın yapılacak seçimler sonrasında eski haline dönmesini istiyoruz. Türkiye bölge için istikrarı için, bak Türkiye bölge istikrarı için önemli bir ülke dedi. Efendim, biz Türkiye'ye olumlu mesajlar göndermeye devam ediyoruz. Ancak Türkiye'nin istediği özrün ayrıntılarını tam olarak bilmiyoruz diyeceğim. Aslında önümüzdeki günlerde özür dileyecekler. Yani onun haberi geldi. Onları ikna edeceğiz.
Evet.
Şimdi bir daha gelecekler buraya. Aslında bir kanaatleri geldi. <clears throat> Ee, yani ikna da ettik.
Evet.
Fakat yine bazı çekinceleri var. Şimdi yeniden gelecekler. Konuşacağız. Ailesinden ve Türk milletinden özür dileyecekler. Ben konuştum.
Evet.
Ailesinin, ailelerden, <clears throat> o şehit olan çocukların ailelerinden ve Türk milletine özür dileyecekler. Bir de yüzer milyar lira, sembolik olarak yüzer milyar lira tazminat ödeyecekler. Onunla konuştum. Ya dokuz yüz milyar bankaya yatıracaklar onların hesabına. Ailelerin hesabına yatıracaklar. Ailelerin çekmesi için isim isim, şu kişi, şu kişi, şu kişi de hesaplarına yatıracaklar. Onların hepsini konuştuk.